Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm. Aziz milletimizin milli görüşü gençliği olarak hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye'nin ve insanlığın kurtarıcıları olarak sizleri alnlarınızdan öpüp bağrıma basıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bugün sekiz Ağustos iki bin on. Böyle bir günde milli görüşçü gençlerimiz olarak yaptığınız bu sürprize candan teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Türkiye'mizin muhtelif bölgelerinden büyük zahmetlere katlanarak teşrif ettiniz. Bir gençlik sahili halinde bendenizi ikametgahımda ziyaret etmek lütfunda bulunuyorsunuz. Bu sevgi tezahürlerinden dolayı sizleri bir yandan Türkiye insanlığın kurtarıcıları olarak candan selamlarken, öbür yandan da unutulmaz sevgi gösterinizden dolayı da hepinizi gözlerinizden öpüp bağrıma basıyorum. Bütün Balgat, mahallemiz ve bahçemiz sizlerin imanıyla bugün tarihi bir gün yaşamaktadır. Unutulmaz bir gün yaşamaktadır. Allah hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sizleri muhabbetle kucaklamak için kısa da olsa bir konuşma yapmak üzerinde bir vecibedir. Hoş geldiniz demek için yapacağım bu konuşmada birkaç cümleyle şu hususların üzerinde durmakta yarar görüyorum. Milli görüş olarak önümüzdeki en kısa zamanda yeni bir fevkalade kongre yapacağız. Bundan başka, bundan başka Türkiye olarak on iki Eylül'de bir referandum yapacağız ve en geç gelecek sene Temmuz ayının yirmi beşine kadar, yani bir yıl sonra da milletvekili seçimleri yapacağız. Böylesine önemli bir tarihi kavşak noktasında bulunmaktayız. on iki Eylül oylaması üzerinde kısaca arz edeceğim husus şudur. Anayasada yapılmış olan değişiklikler basit bir takım rötuşlardan ibarettir. Türkiye'de gerçek demokrasi yoktur. Demokrasi halkın kendisini idaresi demektir. Türkiye'de demokratur rejimi vardır. Yani halkın seçime alet edilmesi rejimi vardır. Bu yapılan anayasa değişiklikleri demokrasiye geçişle alakası yok. Basit bir takım rötuşlardan ibarettir. Bu sebepten dolayıdır ki milletimizin asıl beklediği, özlediği anayasa değişikliğini Milli Görüş iktidara gelecek ve o yapacaktır. Bununla beraber efendim bu anayasaya değişikliğinde ne oy vereceğiz diye sorarsanız, bütün bunlara rağmen evet oyu vermekte fayda var. Çünkü yapılmış olan değişiklikler eskisine nazaran bir adım olsun daha ileriye gitme manasını taşımaktadır. Eskisi bu değişikliklerden daha da kötüdür. Bu sebepten dolayı evet oyu vereceğiz inşallah. Ama bu evet oyu ne bu bizim beklediğimiz anayasadır manasını taşır, ne de A K P'nin icraatını beğenmek manasını taşır. Sadece sürmekle dair yaptığımız birkaç tane iyileştirmeye razıyız, eskisinden daha iyidir kanaatindeyiz manasını taşımaktadır. Bu sebepten dolayıdır ki evet oylarının verilmesinden dolayı A K P kendine pay çıkartmamalı, milletin demokrasiye, insan haklarına, saadete susamış olduğu manasıyla bunu tefsir etmelidir.
Bugünden itibaren kollarımızı sıvayıp canla başla seçim programlarımızı uygulamaya başlayacağız inşallah. Çalışmaya önce fevkalade büyük kongremizi yaparak başlayacağız. Neden fevkalade büyük kongre yapıyoruz? Çünkü bizim milli görüşümüz Türkiye'nin insanlığın tek kurtuluş reçetesidir. Bunun temel esasları kurtuluşun tek reçetesidir. Başka partilere heves edip de Türkiye'de altmış tane parti var. Onlar şöyle yapıyor, biz de böyle yapalım demek çocukluktan başka bir şey değildir. Arkadaş, sana iki tane sualim var. Hak gelince batıl zail olur mu olmaz mı? Bu kanun değişir mi değişmez. Bizim davamız hak mı? Elhamdülillah. Başka şey söylemeye lüzum yok. Öyleyse Allah'ın lütfuyla zafer, zafer mutlaka bizim olacaktır. Yeter ki Allah bizi doğru yoldan, haktan ayırmasın. Biz bu kongreyi temel esaslarımızı teminat altına almak için yapıyoruz. Değişiklik heveslerine mahal bırakmamak için yapıyoruz. altmış tane partiden bir tanesi olursan sonra arkasından yol olur gidersin. Helak olursun. Onun için bizim bir temel esaslarımız var, bir de uygulama esaslarımız var. Bunlardan fedakarlık yapamayız. Bunlar bizi bütün diğer partiler üstün kılan esaslardır. Biz öbür partilerden bir tanesi değiliz. Biz bir ve tekiz. altmış bir değiliz. Biriz ve tek partiyiz. Öbürlerin hiçbiriyle mukayese kabul etmeyiz. Çünkü hak başka, batıl başka. Batıllar çeşit çeşit olurlar ama kıymeti yoktur. Bir tane sağlam yumurta, bir sepet çürük yumurtadan çok daha kıymetlidir. Milli görüş, Türkiye'nin kurtuluşunun tek çaresi olduğu gibi kalıcı iktidar olarak da tek çözümdür.
Neden dolayı? Bu milli görüşün temel esaslarından meydana geliyor. Diğer altmış tane partinin hepsini şuraya bir araya koyun. Milli görüşle buraya koyun ve bir mukayese yapın. Yedi mühim temel sebepten dolayı kurtuluş ancak milli görüştedir. Öbürkülerine Türkiye'nin ne insanlığın meselelerini çözemezler. Neymiş bu yedi tane temel esas? Bir, milli görüş önce ahlak ve maneviyat bayrağının arkasından yürüyor. Maneviyatçıdır. Öbürküler maddecidir, materyalisttir, maneviyatçı değildir. Öyleyse hiçbir şey çözemezler. Neden? Maneviyatı, ahiret dünyasının korkusunu ve ahiret alemini söz konusu etmezseniz şehitliği nasıl tarif edeceksiniz? Bir insan niye şehit olacak? Şehit o zaman olmak o zaman akılsızlık olur. Şehitlik demek, vatan sahibi olmanın ilacı demektir. Bundan dolayı maneviyatçı olmayanın vatanı da olmaz, ülkesi de olmaz, saadeti de olmaz. Bu sebepten dolayıdır ki sadece milli görüş Türkiye'nin kurtuluşunu temin eder, diğerlerinin hiçbirisi temin edemez. Alın programlarını okuyun, maneviyata ait tek kelime bulamazsınız. İki, diğerlerinin hepsi faizci kapitalist nizamı benimsemiştir. Komünizm bir ezen ezilen düzen olduğu için yok oldu gitti. seksen sene insanlara zulmetti. Faizci kapitalist nizam da ırkçı emperyalizmin insanları köle yapma düzenidir. Bu da bir ezen ezilen düzenidir. Bu da yıkılmaya mahkumdur. Bugün Zimbabwe'de Birleşmiş Milletler rakamlarına göre insanların yıllık ortalama yaşı yirmi sene evvel elli dokuz seneyken şimdi otuz ikiye düşmüştür. yirmi sene sonra da hesaplara göre yirmi yaşa düşmektedir. beş buçuk milyonluk bir ülke gözümüzün önünde yavaş yavaş öyle öyle yok oluyor. Neden? Faizci kapitalizm bunları hala nasıl sömüreceğim? Elmasını kömürünü alıp nasıl aç bırakacağım? Bununla uğraşıyor. Adam kolunu yukarıya kaldıramıyor, nefes alamıyor, o nasıl sömüreceğim diye düşünüyor. Irkçı emperyalizm budur. Böylece dünyayı mahvetmektedir. Bu da komünizm gibi yürümez. Zaten gördüğümüz gibi krizlerle çökmektedir. Peki ne gelecek yerine? Tek kurtuluş çaresi adil düzendir. Adil düzen bir tercih değil, bir tercih değil, tek kurtuluş çaresi, mecburi yol.
Mecburen gideceğimiz, başvuracağımız bir kurtuluş çaresidir. Diğer partilerin hepsi Siyonizmin işbirlikçileridirler ve insanların ifsadına hizmet etmektedirler. Milli Görüş, süratli yaygın kalkınma yapmak suretiyle bütün Türkiye'yi kalkındırmak ve dengesizlikleri gidermek suretiyle Türkiye'mizi bütünüyle saadete kavuşturmak hedefini güden bir görüştür. Buna mukabil diğer partilerin görüşleri faizci kapitalist nizam dolayısıyla ülkenin bir kısmının diğer kısmı tarafından sömürülmesini gösterir. Şimdi bizim Doğu ve Güneydoğu Anadolu'muz bakımsız bırakılmıştır. Buradaki bankalara yatırılan paraları, aç insanların yatırdığı paraları, oradan Batı Anadolu'ya giden kredilerle ölçecek olursanız bir de bakarsınız ki bütün fakirliklerine rağmen Doğu Anadolu sömürülüyor, Batı Anadolu'ya oranın parası götürülüyor. Bu dengesizlikleri ortadan kaldıracak olan ancak hakkı üstün tutan, herkese eşit muamele yapan adil düzendir. Adil düzenden başka Türkiye'nin meselelerinin çözümü mümkün değildir. Dördüncü bir mesele, diğer partiler zannediyor ki K D V yüzde on birden on ikiye çıkartmakla iş hallolacak. Hayır, hallolmaz. Sen faizi düzeni kaldırmak istersen bütün emperyalizm karşına dikilir. Bu emperyalizme karşı hakkı koruyabilmek için yeni bir dünya kurmaya mecbursun. Milli görüşten başka yeni bir dünya kurmak lazım geldiğini idrak eden, konuşan hiçbir parti yoktur. Bunların hepsi günlük meselelerle, basit işlerle meşgul olmakta, zaman geçirmekte, ağız dalaşmalarıyla millete zaman kaybettirmektedirler hepsi. Bu sebepten dolayı bir an evvel milli görüş iktidara getirmek kurtuluşun tek çaresidir. Milli görüş diğerlerinden farklıdır çünkü maneviyatçıdır ve üç boyutludur. Ve milli görüş aziz milletimizin kimliğini, tarihini, kendisini, özbenliğini, ruh kökünü, inancını temsil etmektedir. Bundan dolayıdır ki kalıcı tek çözüm milli görüştür. Milli görüş Türkiye'yi tarihteki şerefi yerine oturtmaya çalışıyor. Diğerleri ise dolaylı yoldan bilerek bilmeyerek İsrail'e vilayet yapmaya çalışıyorlar. Bu sebepten dolayıdır ki milli görüşten başka herhangi bir çözüm tarzı yoktur. Milli görüş mecburi istikamettir. En kısa zamanda iktidara gelmek suretiyle inşallah milletimiz beklediğine, özlediğine kavuşacaktır.
İşte şimdi bu söylemiş olduğumuz temel esasları muhafaza etmek mecburiyetindeyiz. Öbür partilere benzeyelim diye faizi nizama sapılırsa, öbür partiye benzeyelim diye maneviyatçılıktan vazgeçilir, dünyacılık hevesine düşülürse, Allah rızası için, bütün insanlığın saadeti için çalışmak yerine menfaat peşine düşülürse, önce öbür partiden bir tanesi olursun, sonra da arkadan yok olur gidersin. Bunun için bizim en kıymetli varlığımız temel esaslarımızdır ve bunların uygulama esaslarıdır. Bunları her halükarda mutlaka korumak ve teminat altına almak mecburiyetindeyiz. İşte bu sebepten dolayı önümüzdeki kongremizi yaparak bunları teminat altına alarak işe başlayacağız. Ondan sonra tam bir yıllık geceli gündüzü çalışmak suretiyle Milli Görüşü iktidara getireceğiz ve Türkiye'yi ve bütün insanlığı kurtaracağız. Bu sebepten dolayıdır ki bütün insanlık sizlerin çalışmasını bekliyor. Ne mutlu o insanlara ki bütün insanlığın saadeti için yeryüzünde adil düzenin kurulması için canla başla çalışmaktadırlar. Bu Cenab-ı Allah'ın bize en büyük lütfudur. Bizi bu yoldan ayırmasın, bu yolda çalıştırsın. Çalışmalarınızda size iki şeyi hatırlatmak istiyorum. Aşkla şevkle çalışmanız için. Çalışmalarınızda size iki şeyi hatırlatmak istiyorum. Aşkla şevkle çalışmanız için. Bir tanesi bir hadis-i şeriftir. Bu mübarek hadis-i şeriften ders almalıyız. Bütün insanlığın saadeti için, fakirlerin karnının doyması, sömürünün ortadan kalkması için sizin yaptığınız bu çalışma var ya, bu çalışmaya cihat denir, cihat. Yani bütün gücünü ortaya koymak demektir kelime manası. Bütün insanlığın saadeti için. Aç açık kalmasın, kimse sömürülmesin diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir bölgeyi ziyarete gittiler. İmam Mevdudi Hazretlerinin dört ciltlik Cihat adlı kitabının birinci cildindeki hadis-i şerifi size naklediyorum. Bunlar giderlerken bir bölgeyi ziyarete gittiği zaman bütün halk sokaklara döküldü. Yollardan insandan geçilmiyor, herkes koşuyor. Bir an evvel Allah'ın sevgilisinin elini öpüp onun şefaatine nail olmak için.
Bu düşen, yollara düşen kalabalıklar arasında bir alimler grubu vardı diyor İmam Mevdud Hazretleri naklettiği hadis-i şerifte. Bu alimler giderken dediler ki yahu biz rastgele bir yere gitmiyoruz. Allah'ın sevgilisinin huzuruna gidiyoruz. Bu fırsatı her zaman bulamayız. Hazır bu fırsatı bulmuşken gelin, biz madem ki ilim yolunda çalışıyoruz, bilmediğimiz ne varsa sorup öğrenelim. Ama çok sual sormayalım ha, çünkü Allah'ın sevgilisidir, rahatsız edersek günaha gireriz. Bir tane sual soralım. Ne suali soralım? Ya Resulallah, siz buyuruyorsunuz ki namaz dinin direğidir, cihatta zirvesidir. Bütün insanlığın saadeti için çalışmak da ibadetlerin zirvesidir, dinin zirvesidir buyuruyorsunuz. Acaba dinimizde cihat gibi kıymetli başka bir ibadet daha var mıdır? Onu da bize öğretir misiniz? Bu suali sormaya karar verdiler. Gittiler, elini eteğini öptüler, ayrılacakları sırada geri döndüler. Alimlerin başkanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki ya Resulallah, siz hak peygambersiniz. Bölgemize şeref verdiniz. Bizi kabul ettiniz. Elinizi öptük. En büyük nimetlere mazhar olduk. İnşallah şefaat edeceksiniz. Bu kadar büyük kıymetli şeylere sahip olduktan sonra sizden ilave bir şey istemek büyük bir nezaketsizliktir. Biz bunun farkındayız. Ama siz büyüksünüz, biz küçüğüz. Lütfen bizim küçüklüğümüze bağışlayın. Acaba müsaade buyurur musunuz? Yolda kararlaştırdığımız için bir sual sorabilir miyiz? Allah'ın sevgilisi buyurun ne soracaksınız dedi, diyor İmam Mevdud Hazretleri. Siz namaz direğin dini, direğin, dinin direği, cihatta zirvesidir buyuruyorsunuz. Cihat ibadeti gibi, bütün insanların saadeti için çalışmak gibi kıymetli dinimizde başka hangi ibadet vardır diye suallerini soruyorlar. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu suale bir başka sualle cevap buyuruyor. Buyuruyorlar ki siz bir Allah'ın kulu olarak her gün sabahtan akşama kadar sürekli nafile namaz kılmaya ve oruçlu olmaya, her gece de sabaha kadar teheccüd namazı kılmaya muktedir misiniz? Bunun üzerine Eshab-ı Kiram bir an düşünüyor, yok ya Resulallah bunu yapamayız. Uğraşsak uğraşsak bir saat iki saat ancak dayanırız diyorlar. Onun üzerine buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bana ne soruyorsunuz? Cihat ibadeti gibi kıymetli başka bir ibadet var mıdır diyorsunuz. Eğer bunu yapabilseydiniz, bu ibadet ancak cihat ibadeti kadar kıymetli olurdu.
Ne demek bu sözlerin manası? Bir cihat ibadeti ömür boyu namaz kılıp oruç tutmak içindir. Oruç tutmak gibidir. Şimdi siz bugün Türkiye'nin muhtelif yerlerinden toplandınız. Buraya çıktınız, geldiniz. Cenab-ı Allah kalbinizi biliyor. Buraya cihat için geldiğinizi biliyor. Yani aç açıklar doysun, insanlık saadet bulsun. İyilik için buraya çıkıp geldiğinizi biliyor. Şu gelişinizde almış olduğunuz sevap, ömür boyu namaz kılıp oruç tutmak gibidir. Bu aşkta, bu şevkte çalışmamız lazım. Bir. İkincisi, filmlerde görüyorsunuz, kliplerde görüyorsunuz. Afrika'da ırkçı emperyalizmin faizi nizamı yüzünden insanlar açlıktan ölüyor. Her gün yüz milyon insan ölüyor açlıktan. Birleşmiş Milletler rakamlarına göre. Bu insanlar kolunu kaldıramıyor yemek yemediği için. Halbuki bir tek zenginin parası bütün bunları doyurmaya yeter. Böyle dengesiz ve adaletsiz bir dünyadayız. Bu dengenin ve adaletin doğması için milli görüş lazım, adil düzen lazım. İşte biz Afrika'daki insanın kolunu kaldıracak kadar mecalsiz olmasının acısını duyan iyi insanlarız. Çünkü Müslümanız. Müslüman demek iyi insan demektir. Herkesin saadetini istemek demektir. Sizler bunun için çalışıyorsunuz. Yeryüzünde kimse aç açık kalmasın. Kimse kimsenin kölesi olmasın. Herkesin karnı doysun. Herkes insan gibi şerefle yaşasın. Bu niyetlere bağlıdır ecirler. Bu niyetle çalıştığınız için bunları aynen yapmış gibi sevap alıyorsunuz. Ne mutlu size. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Ve yine her zaman söylediğim bir sözü bir kere daha huzurlarınızda tekrar etmek istiyorum. Biz niçin çalışıyoruz? Televizyonlarda gösterildi. Ramazan'da ekmek dağıtan bir kamyonun arkasından dört yaşında bir çocuk hasta annesine bir lokma ekmek alabilmek için ekmek dağıtan arabadan buzların üzerinde yarım saat koşuyor. Bu çocuğu bu zulümden, bu ızdıraptan kurtarmak için, o hastanenin karnını doyurmak için çalışıyoruz. Bundan dolayıdır ki bu çalışmalar Cenab-ı Hakk'ın en çok cevap verdiği çalışmalardır. Sizlere nasip olduğu için her namazda Cenab-ı Allah'a şükredin. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Sen bizi bütün insanlığın saadeti için en hayırlı yolda çalıştırıyorsun. Deyin, çünkü şükür nimeti arttırır.
Ve çalışmalarımızın bu kadar büyük önem taşıdığını bilerek heyecanla, aşkla, şevkle koşarak çalışacağız. Türkiye'mizi ve insanlığı böylece kurtarmış olacağız. İşte şimdi bugün böylesine tarihi bir günü meydana getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun katlandığınız zahmetlerden dolayı, yaptığınız bu güzel sürprizden dolayı hepinize bir kere daha teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve bugünden itibaren kollarımızı sıvayacağız. Şuurlanma, çelikleşme, üretim, milko ve heyecan. Beş koldan hamlelerimizi arttıracağız. Bir sene canla başla çalışacağız. Allah'ın lütfuyla Cenab-ı Allah bize zaferi nasip edecek. İktidar olacağız. Yeniden yaptığımız hizmetlerin hepsini tamamlayacağız. İki büyük hizmet bizleri bekliyor. Bugüne kadar yaptığımız hizmetlerin yanında yeni yapacağımız iki tane büyük hizmetten birisi yeniden büyük Türkiye'yi kurmaktır. Öbürü de yeni bir saadet dünyası kurmaktır. Cenab-ı Allah bu yoldaki çalışmalarınızda yardımcınız olsun. En büyük muvaffakiyetleri, zaferleri nasip buyursun. Gazanız mübarek olsun. Şu sözü unutmayın. El akıbeti lil muttakin. Ne demek bunun manası? Akıbet inananlarındır. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Çünkü biz Hakk'a hizmet ediyoruz elhamdülillah. Bundan dolayıdır ki hepinizi bir kere daha Cenab-ı Hakk'ın bu hususta seçtiği sevgili kulları olarak muhabbetle kucaklıyorum. Teşrifinizden dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum ve Cenab-ı Allah'tan en kısa zamanda en büyük zaferler nasip etmesini, gelecek sene bu bahçede iktidarı kutlamamızı nasip buyurmasını diliyorum. Allah'a emanet olun. Gazanız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.
Muhterem hocam, bizleri konutunuzda misafir